Merhaba arkadaşım, Resident Evil Revelations ikinin üçüncü bölümüne hoş geldin. Ee, bu oyunu oynarken Claire'in mükemmel bir özelliğini keşfettim. O da şu ki, Claire'in diyorum, Moira'nın. Böyle yapıyorsun. Sonra böyle, böyle vuruyorsun. Sonra böyle vuruyorsun, ölüyor. Hop, sonra hayır, öyle yapamıyorsun işte. Allah! Sonra böyle oluyor. Hadi buraya kadar bir daha gelelim. Senin kafana vurunca patlayıp ölüyorsun. Ee, ondan sonracığıma seni seni seviyorum ama beni üzüyorsun. Evet. Değiştir. Allah! Kaç kaç. Ya ölünce çok geri atıyor burada ya. Dur bakayım. Hop. Tamam. Yok mu? Almadık mı hala onu? Sen gide dur. Seni... Seni stealth attack yapabiliyor muyuz? Yapamıyor muyuz? Dur, sakin. Çok da şey yapmadan. Dur bakayım. Evet. Burada sıkıntılar var mı? Evet. Evet. İşte istediğimiz yere geldik. Al onu. Ya sick.
So they were torturing people.
Torturing. Ya önemli değil. Firing rate. Ee, ver. Buna koy. Hadi bakalım.
Hı hı. Evet. Oradaki büyük e, Silent Hill piramit kafasından esinlenerek yapılmış <laughs> arkadaşımız. Claire. Şey Moira. Bu iş sana düşer ha. Bu iş sana düşer. Lan höst. Şunun gözüne tut. Evet. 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 Neyi B diyor? Bu arada bir şeye B diyor. Ha, kapıya diyor. Evet. Efendim. Mm-mm. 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 Piramit kafa. Buraya geliyor musun? Buraya gelme. Tamam. Devam edelim. Neden Claire Redfield'da bir şey var? Don. Aha, aha, aha. Ah, ah, istediğimiz şey buydu. Tam olarak buydu. Tam olarak buydu. Kaçar mısın? Aç. Aç şunu. Aç. Aç artık aç. Beni panikletme. Panik yapma, aç. Yahu. Hadi aç aç aç. Aç, panik yapma. Sen de koru şu kadını, koru. Koru yahu. Ne anladık ki? Peki. Peki. Hadi yakın bir yerden başlat biz bari. Evet. Şimdi bu sefer anladım ne yapacağımı ama. Kesin anladım. Geçemiyor muyum? Cutscene'i. Evet. Herkes geliyor. Bizim canımızı yakmaya geliyor. Sen aça dur. Sen de hayır yapma. Yapma, at aşağı şunları. Allah. Hadi aç artık. Koş. Koş. Oo, bir tane daha var.
Are you okay?
Kullan kullan kullan. Zorluğu düşürüyorum efendim. Ee, zorluğu düşürdük. Normal olsun. Teşekkürler. Evet, koş. Koş. Koş, aç kapıyı. Sen İn aşağı. Beni yordunuz beni ya. Patlasın. Hadi aç sen aç. Kapıyı aç dur. Kapıyı aç. Yahu. Orada da şey mi varmış? Püh. Bu sefer yapacağım. Bu sefer yavrum yapma işte, yapma. Yapma, onu rahatsız etme. Al onu da yerden. Düş. Düş yere. Evet. Tamam. Canım sen kapını açmaya devam et. Buralar bende. Ya Moira. Gider misin şuraya? Evet.
Don't go dying on me!
Olmaz. Olmaz. Evet. Evet koşalım. Aç. Çünkü arkada değiller şu anda. Ee, bu, bu bir quick action'dır. Quick action'larda böyle şeyler olur.
Well, fuck that place very much. Where do you think we are?
Ya ben family friendly bir kanal şey yapmaya, aile dostu, çocuk canlısı bir kanal oluşturmaya çalıştıkça siz diyorsunuz fuck mak diyorsunuz ya.
Ugh, again with this stupid bracelet.
Ne oluyor orada göremiyorum tam. Aha orada şey var.
Who are you? I want answers.
Kimsiniz ya? Şu arada <laughs> dinlerken alıverin şunu da alıverelim cebe.
Overseer.
Overseer. Ya şey bu şey. Testere testere. Siz o filmi izlediniz mi?
What do you want from us?
Ne istiyorsun bizden?
Nice. Real nice.
Hiç şey yok. Yani şu küçücük e, saat boyundaki şey bu kadar geniş bir alanda telsiz nasıl çekiyor? O da insanı şaşırtıyor yani. Niye buna şaşırıyorsam Onur, cep telefonu diye bir şey var, akıllı saat diye bir şey var, sim kartlı saat diye bir şey var. İlginç. Ben hala bin dokuz yüz doksan dokuzda yaşıyorum demek ki. Matrix bir, Neo kızaklı telefon açıyor beni kurtar diye.
A radio tower. Maybe we can send an S O S.
<laughs> Okey. Kuleye gidiyoruz. Çok uzun ve e, meşakkatli bir <sighs> kaç kere, dört kere, beş kere sıkıntılar yaşadığım bir bölümden sonra.
Could use your help.
Hocam, Moira aç. Oo, oy. Yüz. Aç, ne var içinde? Parts. Hop, öbür taraftan. Evet, senin herhangi bir şeyinde mermin kaldı mı çocuğum? O zaman ben Moira ile oynarım. En azından feneri var, gözüne tutar. Aa, Resident Evil dörtte vardı bu. Şeylere, tabaklara ateş ediyordun. Hayatta uğraşmam. Hayatta uğraşmam. Zıpla.
Tell me we're not jumping this.
Kesin kırılır ama o zıpladığın yer. <laughs> Claire'e geçecek. Tamam tamam. Hop. Bak bir şey olmaz.
See? You can do it. I got you.
Hiç hiç şaşırtmadı. Hiç şaşırtmadı. Panik yapmadık.
Fuck you, Hollywood. That wasn't even close to easy. Listen, Moira, I'm really sorry. I don't know what I got you mixed up in.
Hop, dördüncü duvarı da yıktılar.
Barry will never forgive me.
Ne diyorsun ki?
This isn't your fault. Also, Barry can kiss my ass. The guy bitches and moans and granny swears about everything.
Bu Moira Barry kim? Ha, Barry bir önceki oyundaki göbekli arkadaşımız mı acaba? Revelations biri oynayanlar Barry'yi hatırlar. Şeyin, Jill'in, e, Jill Valentine'ın takım arkadaşıydı. Nerelere gidiyorum ben böyle acaba? Buralarda kesin gizli bir şey vardır ya. Ben birazcık tanıyorsam Resident Evil dünyasını, buralarda gizli bir şeyler olmalı. Şaşırttı. Şaşırttı. Devam edelim efendim. Yürü yürü gir. Evet. Yani quick load. Buna quick load'u da koy. Tubancayı geliştirelim ya. Tubanca önemli. En çok mermi tubancaya çıkar. Pompalı tüfek zaten güçlü. Hmm. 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 Item bul Onur. Item bul. Allah hey. Allah. Alalım. Claire al aşkım. Al tatlım. Bu ne?
So? No, it's dead.
Alo, tatlı ses mi? İstek parçam var. Haklısın, haklı Orhan Gencebay. Lütfen. Anneme ve gel, gel dayıma gelsin.
Right. This better work.
Fuck! Is anyone picking this up? My name is Moira Burton.
İstek şarkımızı çalabilir misiniz?
My coworkers and I were taken here against our will.
İstek şarkımız Orhan Gencebay'dan, duyabiliyor musunuz?
I don't know where.
Bir tek Hande Yener mi var elinizde?
We have these fucked up bracelets, and this crazy woman is talking to us.
Kısaltılmış radyo versiyonu da olur.
Have killed the others. Please, send help.
Bizi duyan var mı? İstek şarkımızı çaldırmak istiyoruz.
Please. Shit. Oh, one more time. My name is Moira Burton.
Şarkıyı artık çalmazsanız ben söylemeye başlayacağım. <laughs> Histeri krizi geçirdi. Eman Allah'ım.
What is this place?
Bir adadayız. Far Cry. Tebrikler. Okey. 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 Ya tamam ya. O skill. Skill alabiliyoruz. Allah! Firepower of sub-weapons. Evet. Kaç? yirmi altı bin mi? Oha, çok fazla. Çok fazla şu an şey var. Çok fazla. Crowbar. Aman Allah'ım. Ha, bu önemli. Bunu al. Alamıyorum ki. Bu sıra kapalı. Şu sıra var. Ee, the brick, charge up, crouch power, quick heal, hurler. Tamam, ben bunlardan birazcık şey yapayım. Ee, bir iki skill alayım. Sonra devam edelim efendim. Evet, bir sürü bir şeyler aldım. Bir sonraki bölümümüze başlayalım. Yine Franz Kafka'dan bir alıntı. Bu sefer kısa sürdü. Selam aleyküm. Bakkal ihtiyaçlarınız varmış diye duyduk. Yoğurt getirdik, peynir getirdik.
O uzun zaman sonra kayıtlı dinliyor.
I'm here, baby.
Fuck diyor, shit diyor.
Please be alive.
Barry sen misin? Barry o zaman Revelations birdeki karakter değil. Ben karıştırdım. Oyun anlatsın. Beni niye dinliyorsun ki? Oyun daha iyi bilir. Yapımcılar yapmış. Dersini çalışmış. Evet. Sakallıyım. Maskülenim. Oyuna girişimi yapıyorum. Sen kimsin? Emmi. Beni kurtar. Yok öyle bir şey de demedi.
Now you stay by the boat, little lady. I mean it. I've got some grown-up stuff to attend to, but I'll come back for you later, okay?
Ben bir şeyler yapıp geleceğim. Bu yoğurtları, peynirleri, ekmekleri vereceğim. Sen burada bekle bakalım. Derdin neymiş sonra öğreniriz.
You can't just leave me.
Aa konuştu.
No, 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 no.
No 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 olmaz.
No.
Olmaz.
It's too dangerous for you to come along.
Gelemezsin ya.
I'm not gonna be any safer here.
Niye ya? Bottasın. Biraz açı açıl. Botun içinde otur. Ne zombi gelir, ne bir şey gelir.
Is there a little girl on this planet that will listen to me? All right, stay close.
Ama bak yoğurtları sen taşıyacaksın.
You're with me now. Come on.
Hadi bakayım. Güzel. Aa çantası şeye benziyor lan. Last of Us'taki Joel'un çantasına benziyor. Oo komando. Şşt, Magnum. Allah! Samuray.
The radio tower. That's gotta be it. What are you doing all alone?
Evet.
Where are your parents?
I don't have any parents.
Ne demek I don't have any parents ya?
And I don't know why I'm here. I just am.
She got you just like she got my baby.
Kaçırılmışsın kızım. Kaçırmışlar seni. Evet. Efendim. Buradan ilerleyemiyoruz belli ki. Nereden gidecek? Şuradan gidecek efendim. Bir rica etsem koşar mısın Barry? Hop. E. E. Ben gidiyorum ya. Hadi görüşürüz. Hop. Yoğurdu almayı unutmuşuz yanımıza. Ee, evet. <laughs> Oraya nasıl tırmanacak ki? Köşesi kırık. Şu kayalardan mı tırmanacağız? Galiba evet. Evet. Evet Onur. Evet. Yolu buldun. Yolu buldun Onur. Allah! Sesimi dinlemeyi severler. Takipçilerim inşallah takipten çıkarmaz.
You're not scared of me?
No. You're all right.
<laughs> Hop. Siz iyi bir amcaya benziyorsunuz. Sizden korkmadım.
Watch out!
Bak bak. Niye watch out ya? Ha. Oğlum ben örümceğe tabanca mermisi harcayacak göz var mı bende be? Zıpla bakayım. Tırmanabilecek mi buradan?
So what's your name, sweetie?
Tırmanabilecek herhalde.
Natalia.
Natalya'cığım.
Wow, what a pretty name. My name's Barry.
Barry hiç hiç inandırıcı değildin ya. Ne güzel isimmiş. Hmm, umurumda değil.
That's right, don't wear it out.
I won't.
Evet. Evet. Yani böyle azman örümcekler var burada ve hiç panik yok mu? Bir gram panik yapılmıyor mu? Bence burası
Looks like this is the only way through.
is not the way to go. Tamam, bu, tek gidilecek yön burasıysa öbür yönde bonus bir item var. Onu almaya giderim. <laughs> Evet. Evet. Hop. Peki. Evet. Lan hüsk. Hı. Kaçtı. Aa, yine buraya geliyormuşuz. Bir şeyimiz yok. Evet Bericim, devam edelim. Bu kapının içinde sıkıntılar var. Onu da bir sonraki bölümde göreceğiz efendim. Merhaba, biz uzaylıyız. Onurillo Gaming'e abone olmayan herkesi kaçıracağız. Bu son uyarımız.